Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Çok hızlı bir gol. Havadan vurdu. Allah ne verdiyse savunuyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Yerden yuvarladı. Kafasıyla vurdu. Sürekli zıp vurdu ve gol. Oyuncu zıplarken altından gol. Allah'ım gol. Çift gol kullan. Aman Allah'ım bu gol iki. Çek büyük, büyük kafada. Bakalım ilk kim kurtulacak? Şarkı kale kadar büyüdü. Harika bir maç çıkarıyor. Topu direğin dibine ve rakip oyuncuyu dondurdu. Allah'tan bu gol ikilik değil. Neler oluyor? Büyük kaf büyük kaleye gol atmak çocuk oyuncağı. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Yerden sert vuruş, meşin yuvarlağı, kendi kale. Süper güçler kalesini garanti altına aldı. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Havadan vurdu. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Ayağının içiyle vurdu. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Bir gol, aniden büyük kafa kullan. Top kendi ağlarında. Top, top büyüdü. Şimdi gol atmak zor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler hala var. Alta doğru vurdu. Maalesef kendi kalesine gol attı. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Yine altta bu golü adeta rakibine. Klon geldi, işler karıştı. Topu kafasında sektiriyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Beraberliği süper güçler mi bozacak? Üstten gol peşinde. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Aman Allah'ım direği gördü. Düdükle birlikte maç bitiyor. Eşit güçler yenişemedi ve iki oyuncu da bir puan aldı.